Diyorlar. Bana bir tane yazı göstersinler. Hamilelerde etkili diyorlar. Bana bir tane yazı göstersinler. Hamilelikte etkili olduklarına dair güvenli. En son İngiltere'de 521 düşük meydana geldi. Ben şimdi evliyim. Eşime diyorum ki olacaksın ya. Ölümcül bir salgın var. Herkes ölüyor. Biraz önce gösterdim. %99.98 yaşıyorsunuz ya. Ölüyor. Herkes ölüyor. Hamileler ölüyor. Çocuklar ölüyor. Bir tane ölen çocuk hastam yok benim. Çünkü çocuklar çok dirençlidir. Yüce Allah böyle yaratmış. Virüsle karşılaştan ortadan kaldırır. Çocukların maske takması kadar beni üzen bir durum yok şu anda. Ve onları aşıya zorlamak. Velileri uygun görebilir. Ona kimse bir şey diyemez. Çocuklarda biraz önce saygıdeğer Genel Başkanımız söyledi. 5 yaşın altında çocuklarda ölüm oranı milyonda bir ya. 5 ile 15 yaş arası 100 binde bir. Siz kiminle dalga geçiyorsunuz ya? Ben çocuğumu tehlikeye atar mıyım? Benim 15 yaşında oğlum var. Öyle bir şey olabilir mi? Benim bu hastalığa benim oğlum yakalanırsa 100 binde bir riski var. Ama biraz sonra göstereceğim size. Bize bu iteledikleri, çok affedersiniz, aşı adaylarının inanılmaz yan tesiri var. Soruyorsunuz, kendisi diyor ki, biraz önce genel başkanımız da söyledi. Ben işte çalışanlarımın kaybına tahammül edemem. Ya sen çalışanın kaybına tahammül edemiyorsun da ben çocuğumun kaybına mı tahammül edeceğim? Benim bir tane oğlum var. Bu insanların evlatları var. Yazık, günah değil mi ya? Yüce Allah'ın emanetleri bize değil mi evlatlarımız? Hangimiz canımızı vermeyiz evlatlarımız için? Nasıl bunu riske sokarız? Ben bir bilim adamıyım. Ben riske sokmam. Ve her çocuğu kendi evladım gibi görürüm. Faydalı olacağını düşünsem ne yaparım biliyor musunuz? Çok açık söyleyeyim size. Önce kendime yaparım. Önce kendime. Bu korkaklar gibi önce insanlar üzerinde yapmam. Birinci kuralımız nedir bizim? Önce zarar verme. Hekimlik budur.